Anlaşıldı. Katili bulamazsam bu iş bana patlayacak. Olay saati sıfır iki yirmi. Yıldız Hanım balkona çıkar. Hayır hayır. İntihar etmiş olamaz. Tabii ya. Dilaver. Katil de olay yerine geri döner. İyi de sensörler? Mitat'a not. Sensörler normal çalışıyor. İkinci deneme. Daha yavaş olacağım. Yavaş olmak da işe yaramadı. Dilaver benden daha kısa. Üçüncü deneme. Eğilip deneyeceğim. Mitat'a not. Kaburganı kırmış olabilirsin, doktora görün. Dördüncü deneme. Dilaver eğilip de gitmiş olabilir. Ah. Yakaladım seni Dilaver. Nefesim de kalmadı. Ceylan.
A Bana ne oldu ya?
Düştünüz merdivenlerden.
Hı. Hatırlıyorum. Peki siz ne yapıyordunuz öyle? Ödüm koptu vallahi.
Ben bir deney yapıyordum da.
Ha ben de A T M'ye gidiyordum aidat borcunu ödemek için. Evet.
Benim yüzümden oldu yani. Hep bir şeylere sebep oluyorum, Allah kahretsin.
Kendinizi suçlamayın.
İyi, iyi misiniz peki? Daha iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Yani sadece başım ağrıyor biraz. Geçer birazdan.
E ben sizi hastaneye götüreyim. Bu tip travmalarda göstermek lazım.
Yok iyiyim gerçekten, <laughs> merak etmeyin. Alem adamsınız gerçekten.
Ha, bilmem ki.
Yo yo öylesiniz. Ben sizi takip ediyorum.
Ben de seni takip ediyorum. <laughs> Her zaman. Etmiyorum. E ben yani karşılaştığım zaman görünce etmiş oluyorum. E, tık tık. Sen beni nasıl, nerede takip ediyorsun?
Ben herkesi merak ediyorum ve herkesi takip ediyorum. Ama yakından tanımaya yani.
Yakından derken?
Nasıl anlatsam? Ben hiç evlenmeyi düşünmedim. Çünkü evlenince ne oluyor?
Hı. Ne oluyor?
Hop yeni biriyle tanışma şansım bitti. Sadece akrabalar ve iş arkadaşları. Düşünebiliyor musun kabusu? Ben şimdi evli olsam mesela seninle tanışma şansım olabilir miydi? Olmaz. Neyse sonra şunun kararını aldım. İşi ilerletmeden kimseyi gerçek anlamda tanıyamıyorsun. Hani bir şarkı vardı ya, şu maskeli balo ve onun sahte yüzleri. Maske sadece bir yerde düşüyor. Nerede düşüyor?
Rakı masasında.
<laughs> Ay inanamıyorum sana, tam bir klişesin.
Hayır akıllım, maske sadece orada düşüyor. Yatakta. Gerçek bu. Kimse kimseyi gerçekten tanımıyor. Ben insanları tanıyorum ama öyle yüzeysel değil. Beyinlerin içine girerek.
Girerek.
Bir başkası kitap okuyarak tanır, ben yatarak. Ha, tek gecelik ilişkiden bahsetmiyorum bak. Yani uzatmadığım da bir gerçek. Ya ben her cins insanla beraber oldum. Kadınla da oldum, erkekle de, uzunla da, kısayla da, yaşlıyla, gençle. Albino, check. Cüce, elbette. Transseksüel, of course. Hepsiyle yattım. <sighs> Hepsinin huyunu, suyunu, en çıplak halini çok iyi tanıyorum. Ama sadece koleksiyonumda tek bir eksik var.
Aa, kim, ne?
Sadece senin gibi biriyle beraber olmadım.
Benim gibi derken?
Senin gibi işte.
Benim gibi işte. Ben neymişim ki?
Gaysin ya.
Evet. Pardon, neymişim?
Gay. E, o kadar uzun zamandır yaşıyorsun, üst katımdasın. Bir tane kadının ne geldiğini gördüm ne de duydum.
Bence sen fazla insan tanıyamamışsın. Ben sadece yalnızım.
Yalnız. Demek yanılmışım. Hmm. Gel buraya şapşal.
Günaydın Kadim Bey. Ceylan, e, Ceylan Hanım'ın borularıyla ilgili sıkıntı varmıştı.
Neymiş sıkıntı?
Tazyik.
Hidrofordandır o.
Evet. İşten döndükten sonra baktıracağım.
Baktır, baktır. Ben de kurbanlık hayvan bakacağım.
Kurbanlık mı?
Kurban bayramı ya.
Ha doğru.
Geçe kalınca kaliteli küçükbaş hayvan bulamıyorsun.
Aynen aynen Kadim Bey, kaliteli küçük baş olmuyor. Allah kabul etsin.